Merhabalar, bugünkü aracımız Fiesta Trend X 2013 model. Aracımızda hız sabitleyici yoktu. Montajını gerçekleştiriyoruz. Montajdan sonra tekrar devam edeceğim. Evet, montajımızı tamamladık. Şu anda testimizi yapıyoruz. Şu an devreye girdi sabitleyicimiz. Frene bastığımızda devreden çıkıyor. 40 ve üzeri hızlarda çalışıyor. Gayet başarılı. Gördüğünüz gibi şu an tekrar devrede. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler bana ulaşabilirler.